Merhabalar.
Merhaba.
Hanımefendi, yurt dışına hediyemiz var.
Neden yapmışlar?
Vize ücretiniz bizden.
E Gidemem ki, imzam var.
Gider misiniz? Yurt dışına. Nasıl yani?
İmzam var, gidemem ki, yasak.
Neden yasak? Bu ne?
Canlı yayın TikTok fenomeniyim ben.
TikTok.
He.
Aa evet, tanıdım seni ya. Tanıdım. Evet, TikTok fenomeniyle şu anda sokak röportajı yapıyorum. Hanımefendiyi yurt dışına göndereceğiz.
Tüh ya, öyle keşke öyle bir şansım olsaydı giderdim.
Gider misin?
Giderdim ama imzam var, denetimliyim ben.
Ha, denetim. O zaman bittiğinde gönderelim seni.
Tamam.
Bittiğinde göndereceğiz. Suriye'ye göndereceğiz. 150 dolar.
Ay Suriye'ye mi?
Bize evet.
Halep'e mi?
Evet.
Gelirim Kentmey'de bana 15 dakika. Yemin et.
Fransa'ya falan gönderseydiniz ya.
Bakalım şöyle canlı yayındakilerini görelim. Hanımefendiyi Suriye'ye göndereceğiz.
İyi, güzel güzel.
Orası sıcaktır. Orası sıcaktır abi. Orası sıcaktır.
Orası sıcaktır diyor canlı yayın TikTok. Şu anda bizi kaç kişi izliyor?
2000.
2000 kişi izliyor.
Ee,
Var ya, utanırım ha.
Şimdi çıkma çıkma, kal burada.
dur ben buradan çıkayım da siz. Dur oradan çıkayım da. Sizden çıkıyorum kızlar, sonra atarız PK.
Nereye?
Heh.
TikTok fenomeniyle karşılaştık ya. Kaç takipçiniz var?
Evet.
Valla 261 mi ne? 261 bin.
261 bin. Tamam.
Evet.
Şu an neredeyiz?
Şu an kent meydanındayız.
Kent Meydanı hanımefendi. Şimdi sizi yurt dışına göndereceğiz.
Hmm.
Vize 150 dolar vize biz karşılıyoruz. Ama tabii ki sizin imzanız varmış.
Yani imzam var.
İmzadan sonra Toler Medya'yı takip etsinler. Onlara Toler Medya'yı takip eder misin?
Tamam söyle. Kızlar Toler Medya'yı takip edin.
Toler Medya'yı takip edin. Sizler de yurt dışına göndereceğiz. Toler Medya.
Öyle bir imkanınız mı var yani, hediyeleriniz var?
Göndereceğiz işte. Vize parası bizden.
Gerçek mi bu? Ciddi misiniz?
Suriye vizesi 150 dolar.
Suriye zaten herkes Suriye'den kaçıyor ki.
Tamam, siz gideceksiniz.
Geliyorlar hep buraya. Ya, keşke Suriye'ye göndermeseydiniz ya.
Nereye gönderelim?
Paris'e falan.
Paris'e istiyor. Sizi Paris'e gönderelim o zaman.
Paris'e param var abla.
Paris kampanyasına seni dahil edeceğiz.
Hediye. Tamam, çok teşekkür ederim.
Hanımefendi görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
İyi yayınlar.
Size de iyi röportaj.
Sağ ol.